Dağlarımızda.
Dağlarınızda.
Ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün bu ekmeğimizi yapıyoruz. Şimdi üstüne tuzunu yoğurma makinemizde yoğurtuyoruz. Hamurumuz bu şekil.
Kişilerin
Hamurlarımızı döküyor Aslı. Değil mi bacı?
Akar gözümden üzüm görüp de dal olmadı mı? Üzümün içinden çiğitler çıktı. Muhammed koparıp canım eline aldı mı? O zaman kabında anam kul olmadı mı? Mansur olandan ayrılmasın darından, er olanlar meylin kesmez pirinden canım. Muhammed nurundan, Ali sırrından, uyanıp da halı hal olmadı mı? Kul ümmet karındaş kurban oldu, aşığım gül benzim sarardı soldu mu?
Ben vereyim, ben vereyim.
Muhammed rahber Cerbrail oldu mu? Erenlere doğru pirim er olmadı mı? Erenlere doğru anam er olmadı mı?